<laughs> Oğlum elimi niye sıkıyor bu?
<laughs>
Bunun eli de çok sert ha.
Yani atanamazsam öğretmen olamıyor muyum? Bu mudur?
Oluyor ama atanırsan olacak.
Bu mudur ya hadi. Sen de atanamadın. <laughs>
Oğlum benimkinin yanında tabii seninki. <laughs>
Havam olur ya. Açsana.
üç bin sekiz yüz yirmi üçüncü sıralamada olan değil mi? Doğru. Nereden biliyorum ama.
Ben kendimkini bilmiyorum bu arada. sekiz yüz yirmi üç müydü?
sekiz yüz yirmi üç, yani Elazığlıyım ya, yirmi üç aklımda kalmış.
Doğrudur. Ha?
Sana ne demiştim?
Ne?
Tahmin olarak üç bin yedi yüz veya üç bin sekiz yüzüncü olacaksın demiştim bir gün önceden.
sekiz yüz yirmi.
Burada Sherlock ve müneccimliğim hakkında <laughs> seneye de birinci olup soruları çözüp.
Ö S Y M ile anlaşma yapmış. Evet, alakalı.
<laughs> üç bin sekiz yüz yirmi üçüncü olan arkadaşım sonuçlarını değerlendireceğiz. Analizini yapacağız. Şimdi biz demin konuşuyorduk. Dedim ki hemen bunu niye videoya çekmeyeyim değil mi? Bence çekeyim, millete de hani insanlara da yardımcı olabilir belki.
Aynen.
Alan etkiliyor dedik ama o kadar da değil aslında.
Belirleyici değil yani. Bu sene belirleyici olmadı.
Aa, birinci olanı da açaydık keşke. Alan belirliyor dedik ama e, birinci olan kişiyi açtım. Doğru sayısı altmış bir, yanlış sayısı dokuz. Seninki kaçtı?
elli dokuz on dört.
dokuza göre fazla ama yani aman aman bir şey yapmamış ki. O da altmış doğru yapmış ona bakarsan. altmış bir.
Evet, alan notları çok yüksek değil.
Boş mu bırakmış o? altmış bir dokuz, evet.
Evet, boş.
Bayağı altı tane boş bırakmış.
Keşke ben de boş bıraksaydım.
Bilmediğini boş bırakacağım demek. Birinci olan öyle yapmış. Ama burada yine de alan aman aman bir şey, şey yapmamış yani fark yaratmamış.
Çok yüksek. Demek kimse yüksek yapmadı.
Aynen. O zaman eğitim bilimleri mi iyiydi onu? Aslında sen altmış doğru on sekiz yanlış. Ortalama. Hatta iyi bence yani altmışı ben göremem <laughs> hayatta.
Hmm. Şimdiden böyle dersen olmaz.
Şu an değil yani şu an göremem. Yoksa fullemeyi düşünüyorum.
Sen ne yapıyorsun? <laughs> Aynen. Ortağın yok galiba.
Göremiyorum.
<laughs>
Kaç yapmış ki?
yirmi ikiye yedi.
yetmiş iki doğru. Tamam ha, o eğitimde uçurmuş. Ama yüzde yirmi etkiliyor eğitim.
Tamam da çok iyi yine.
İşte demek ki alanın da çok bir anlamı yok ya o zaman.
Ya anlamı var da genel kültür, genel yeteneği de boşlamamak lazım.
Var da. İşte doğru bak burası yüzde elli, bu ikisi toplamı yüzde elli zaten. Genel kültür, genel yetenekten olaya gitmiş bu.
Ne bileyim.
Bu buradan yürümüş bak. Belki alan yapamıyorum deyip. Neyse boş ver, ben bunu çok sinirlendim gidiyor. Seninki nerede? Yani üç bin sekiz yüz yirmi üçe göre genel kültürü de doğru sayın yirmi sekiz, yanlış sayısı on dört. Genel yeteneği zaten insanlar bilmiyor yani yirmi beş doğru dokuz yanlış yapmışsın. Bilmiyorum.
Ben hiç çalışmasam da olurmuş buraya.
Birinci genel yetenek, yani burada aslında senin eksikliğin sadece genel kültür kısmı.
Yani eğitimi ben çalışsam, yani yeterince çalıştım bence.
Genel kültür. Eğitim güzel. Eğitim güzel bence. Eğitim olması gerektiği gibi. Herkes öyle yapmıştı elli beş.
Yani bir iki net belki daha fazla olabilirdi ama daha iyi yapamazdım.
Evet. Bilmediğini boş bırakacaksın aslında. Ha, kararsız kaldığını. Yanlış işaretlemişsin.
İşte sınavda öyle olmuyor. Ya doğru olursa diye işaretledim.
Aynen. Aynen. İşte bilmiyorum. Boş bırakmak lazımmış. Bunu fark ettim şahsen.
Genel kültürüm çok kötü mesela. Genel kültür. E, aslında e, iyi değil baksana.
Niye kötü diyorsun mesela? Niye kötü? Hani çalışmadın mı tam anlamıyla diyorsun.
Hayır. Çalıştı. Aslında tarihe normalde çalışmıştım.
Hatta bir kere daha çalıştım.
Çalıştığım, çalıştığımı sanıyordum.
Aynen.
Meğer iptal <laughs> olunca tekrar başlayınca anladım ki çalışmamışım.
Ana.
Keşke tarihe daha iyi çalışsaydım.
Peki mesela az soru mu çözdün yoksa çok mu konu dinledin?
Az soru da çözmedim. Bence konuya konuyu az dinledim.
Mesela kaç kitap bitirdin?
Konuyu sadece bir hocadan dinledim. Sonra işte e, beğenmedim onu. O yetersiz diye tekrar başladım ya.
Hı hı.
Ama tekrar videosu dinledim.
Kaç kitap bitirdin? Soru bankası mesela.
Tarih mi?
Evet.
Tarihte P G M, e, tarihin pusulası, bir de çıkmış sorular çözdüm. Bu üçü.
Mesela diyelim ki Ö A B T'de yüzde elli etkiliyor ya. Çalışıyorsun çalışıyorsun, yok ben Ö A B T'yi yapamıyorum. Ne kadar okul öncesi olsam da yapamıyorum dersin.
Hı hı.
Kenara bırakırsın. Genel kültür, genel yetenek, eğitim basarsın. Oradan ilerleyebilirsin.
Aynen.
Çünkü yüzde elli, yüzde elli. Aslında bence yüzde ellilik kısmı da olmaması lazım. Değil mi?
Nasıl yani?
Mesela biz okul öncesi alandan giriyorsak, o bölüme gireceksek yüzde yetmiş olsun mesela Ö A B T.
E zaten bence genel kültür, genel yetenek başlı başına gereksiz yani.
Ya, ya olur, genel kültür, genel yetenek bilmek zorundayız ya, pedagojik şeyde formasyon değil de. Bilmiyorum ya, hangi birine yetişecek ya? Tarih, coğrafya sayıyorum.
Vallahi çok fazla iş.
Şey var ya, yedi bin beş yüz okul öncesine açılan iller. <laughs> Onun gibi sayacağım.
Sayın bakalım.
Adana, Adıyaman, Afyon, Ağrı, Amasya, Ankara, Antalya, Artvin, Aydın, Balıkesir, Bilecik, Bingöl, Bitlis, Bolu, Burdur, Bursa, Çanakkale, Çankırı, Çorum, Denizli, Diyarbakır, Edirne, Elazığ, Erzincan,
Şey, sorumlu olduğumuz dersler. Türkçe, matematik, tarih, coğrafya, okul öncesi eğitimine giriş, sınıf yönetimi, materyal geliştirme, öğrenme psikolojisi, gelişim psikolojisi. İşte derken video burada biter arkadaşlar. Görüşürüz. Yani aslında hepsinde olmalı ve herkes kendi alanından sorumlu olan bir sınava girmeli bence. Tarihle coğrafya çalışarak kazanıyor bu sınavı.
Allah'tan bizde alan var, en azından ona şükredelim.
Aynen. Ama özel eğitimde yok mesela, eğitim var. Ama o da yeterli değil mi eğitimde?
Aynen. Ama özel eğitimciler zaten çalışmadan gidiyor. İyi görünüyor yani.
Şeye de baktığın zaman iyi ama mesela. Hani birinci de senden şey yapmamış ya, senden çok yüksek yapmamış A B T'yi.
Aynen, çok iyi yapmamıştı. altmış doğru dokuz yanlış mıydı?
Aynen, altmış bir doğru.
altmış bir doğru dokuz yanlış.
Senden iki fazla doğru yapmış.
Boş bırakmış.
Evet, o boş bırakarak oradan kazanmış.
Genel kültürün genel kültürle genel yeteneği kaçtı onun?
kırk beşe iki ya da beş.
Yani ben bunu iki sene çalışınca falan yaparım.
Aynen. Evet işte o oradan bilmiyorum.
Hadi matematik yapamıyorum da tamam. Hadi matematik yapamadın, çalışmadın da tarih, coğrafyayı şeyi vatandaşlığı da mı yapamadın?
Ben mi?
Ben <laughs> ne kendimi işte.
<laughs>
De çalışılarak yapılabilecek bir şey ama vatandaşlık da zor bence.
Bir de çok derya deniz gibi geliyor bana. Bilmiyorum da çalışmayı düşünmüyorum ona ya. Evet.
Çalışmayı düşünme. Aferin sana, düşünme.
Ya bilmiyorum. Sonra bir ay kala çalışırım.
dokuz soru var.
Bir ay kala çalışırım ya.
Bir ayda da yetiştirsin umarım tatlım.
Ya uf. Hangi birine yetişeyim? üç bin sekiz yüz yirmi üçüncü olmuştun değil mi?
Hı hı.
Doğru.
Sen benden iyi biliyorsun.
Ya yapılabilir yani, zor değil o kadar da.
Benimki mi?
Evet.
Ha, benimki zor değil evet.
Evet.
Yani benim atanıp atamayacağım şu an belli değil ama.
Yok inşallah belli. <laughs> Millet yirmi bin alım diyor.
Umarım belli.
Yani beş bine alırlar herhalde.
yirmi bin de çok fazla gibi geliyor ya.
Tam yirmi de çok da. Zaten yirmi bin toplam öğretmenden şey alıyorlardı. M E B alıyor. Ama branş bazlı atamalar artık olacakmış dedi ya bakan.
Öyle mi dedi? Hiç takip etmiyorum.
Evet öyle dedi. Öyle dedi. Belki okul öncesinden ayrı alım olursa çok daha fazla olur. E kalıma da hiç gitmezsin bence. Yani olabilir.
Bana şey gibi geliyor. beş bin normal, beş bin de ek atamayla olacak gibi geliyor da. Yani ek atamaya kalmadan gitmeyi tercih ederim. Ama ek atamada olursa şey yapmam yani.
İnşallah. İnşallah bakalım. Ya her türlü gidersin inşallah.
Seneye kalmayayım da. Hiç ders çalışmak gibi bir şeyim yok.
Yani gidebil...
Halim yok.
Evet, kitaplarını geri veremem sana, kusura bakma.
Gücüm yok. Bak abi.
Hayırlı olsun puanın sıralama.
Eyvallah. Baba.
Vallahi hayırlı olsun. İnşallah güzel sonuçlar elde edersin.
Umarım.
Yani çalışmayan da yapabilirmiş. Bunu gör. <laughs>
Vallahi bu arada ben gayet de çalıştım arkadaşlar. Hiç çalışmamış gibi görünsem de çalıştım.
Lan zaten bir, bir şey diyeceğim. Çalışmamış gibi görünmedin ki. Bir sürü kanıt var YouTube'umda.
Doğru. Kütüphane videoları yeterli bence.
<laughs>
Genel kültür, genel yetenek hadi neyse benim netlerim zaten iyi değildi ama diğerlerinde yapılmaz. Ben ee, bu arada üniversite hayatımda geziyor muydum? Geziyordum. Ama çok fazla gezmiyordum. Bu sene çok fazla bir şey yapmadım yani. Son yılım olmasına rağmen arkadaşlarımla çok fazla zaman geçirdiğimi de düşünmüyorum. Normalde gezerim. Melike mesela çok geziyor. İnşallah bu sene gezmez. Eğer gezerse yapacağını düşünmüyorum. Bu kadar <laughs> teşekkür ederim.
Ay, son anda beni gömdü.
<laughs> Ama gerçekler biraz biraz sosyallikten uzaklaşmak gerekiyor maalesef.
Ben gezmiyorum ki. Teşekkür ederiz. Videoma dahil olduğun için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Anlaşılmıştır. Hani netlerin. Ben tam söyledim mi bilmiyorum ama onu da son kez söyleyelim.
Hı.
Sonra videoyu kapatalım. Genel yetenek yirmi beş doğru dokuz yanlış, yirmi sekiz doğru on dört yanlış, genel kültür eğitim bilimleri altmış doğru on sekiz yanlış, öabe'de elli dokuz doğru on dört yanlış. Burada çıkarmamış, çıkarmamız gereken sonuç bence e, dediğin gibi asosyal olmak lazım bu sene biraz. Bir de ne çok da değil.
Çok fazla da değil yani bence. Yani ben bence aynen gezmiştim.
Derece yapanlar da geziyor aslında.
Aynen.
Bilmediğini boş bırakacaksın. Doğru tutturma, doğru çıkar diye riske girmeyeceksin gerçekten.
Bence de katılıyorum. Ben zaten alanda ilk başta baktım boş bıraktıklarım elli tane işaretlemişim, sadece yirmi beş boş. O yirmi beş boşa tekrar döndüm. iki boş bıraktım. Ama bırak yani o kadar da bırakamazdım.
Doğru tabii canım. Bu kadardı videomuz. İnşallah size fayda sağlamıştır. iki bin yirmi üç hazırlanacak olanlar için veya tekrardan. İnşallah tekrardan hazırlanmazsınız. <laughs> Hepinize görüşmek üzere.
İnşallah. Görüşürüz.
Hoşçakalın.